Daha böyle olgunlaşmış gibi sanki, böyle daha biz demeden bir şeyler yapıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Kendi kendine böyle kitap zorla okuturduk. Baktım akşam gelmiş odada kitap okuyor.
Türkiye'de adını duyurabilecek bir futbolcu haline gelme gayreti içerisinde çocuk.
Keşke ayrılmasak diyorum.
Burada karmaşık gibi gözükse de aslında sahada o kadar karmaşık olmayacak. Sizin kendi oyunculuk değerlerinizi katacağınız harika bir antrenman sizi bekliyor olacak.
Scoutlar da bizi izlemeye başladı. Artık kendimizi daha iyi göstermemiz lazım.
Strese neden olan faktörü kafanızda belirleyip durdurduğunuz takdirde onun yönünü değiştirmek için imkan bulabiliriz.
Hep beraber kendimizi alkışlayalım.
Yıldızların Yolu yarın T R T bir'de.